İlk küçük ehliyet aldığım zaman ben hep derdim ki, e, şimdi herkes de küçük ehliyet olunca ben derdim yok ben otobüs şoförü olacağım, benimki biraz değişik olsun ama illa sarı otobüs şoförü olacağım. Bayağı bir başvuru falan yaptım ama o zamanlar tabii ki bayan şoför alımı olmadığı için kısmet olmadı. Her şey nasip derler. Gene tekrar başvurdum. Sağ olsun Ali Nur Aktaş'ın vesilesiyle girişimizi yaptık. Mehmet Kürşat Bey sağ olsun ilgilendi müdürlerimiz. Sınavlarımıza girdik. Alnımızın akıyla kazandık ve şu an istediğim yerdeyim. En büyük hayalim. Biniyor. Aa kadın şoför diyor. Kartını basmadan arkaya biniyor zaten direkt. Unutuyor haliyle. Ben de diyorum hanımefendi diyorum kartınızı basmamış. Ay diyor pardon diyor, sizi görünce şaşırdım. Öyle şeyler oluyor yani, çok oluyor. Ben de alışkın olduğum için zaten önemli değil diyorum, insanlık hali. Sabah geliyor, yağımıza, suyumuza bakıyoruz. Aracımızın bir eksiği gidiği var mı? Kirli midir, pis midir? E, zaten her zaman temizleniyor araçlar. Öyle bir olasılık zaten yok. Ona göre kontrolümüzü yapıyoruz. Yolumuza bakıyoruz, devam ediyoruz. Normal rutin, böyle e, araç kullanıyormuşum gibiyim. Yani altımda bir otobüs varmış gibi değil de can e, taşıdığımızın farkında vararak normal olarak seyrediyorum. Yani bu iş zaten heyecanı gerektirmez, paniği gerektirmez. Çok rahat bir şekilde devam ediyorum yoluma. Demek ki insanlar böyle bir şey bekliyormuş. Herkes memnun. Ben de memnunum. Allah izin fırsat verirse yolumuza devam ediyoruz. Duraklarımıza park etmesinler. Biz yolcularımızı yollardan alıyoruz. Duraklara park eden araçlar yüzünden yolda aldığımız için arkadan öttürülen kornaların haddi hesabı yok. Selektörlerin haddi hesabı yok. Suç bizimmiş gibi. Önceliğin toplu taşımaya verilmesini istiyoruz. Başka bir dileğim yok. Gerçekten bu yönden çok zorlanıyoruz biz. Yani bildiğiniz bir terör, yani otobüs terörü diyebilirim. Kimse yol vermiyor. Cebine giriyorsun, sinyalini veriyorsun. Sinyal vermene rağmen ben otobüsü geçeyim diye uğraşıyorlar. Böyle şeyler yaşıyoruz ve üzülüyorum tabii ki.
Bülent Ungun ben. on yedi seneden beri tren kullanıyorum. Hiç aklımda yoktu aslında. Yani İstanbul'da on yedi sene kaldım ama hep trenlere, banliyö trenlerine bindim. Hiç tren sürücü olacağım aklıma gelmedi. E, nasip buradaymış. E, tabii severek yapıyoruz. İlginç bir meslek.
Şimdi trenler her dönem biraz daha farklılaşıyor. Tabii nüfus arttıkça, taşıma kapasitesi arttıkça, talep arttıkça tabii ki yönetimde herhalde daha farklı şeyler, e, vagonlar getirmeye başladı. Üç çeşit şu an kullandığımız hafif raylı sistemde e, üç çeşit e, makinamız var, vagonumuz var. E, hepsi birbirinden farklı özelliklere sahip. Kabine girdiğimizde tabii burası bir izole bir bölge, üç beş metrekarelik bir alan. Burada her şeyinizi bırakıp işinize odaklı olmanız lazım. Çünkü arkada ortalama bin kişiyle e, yolculuk yapıyorsunuz. E, tren sürücüsü olmak için öncelikle sakin olmak lazım. İş, işimizi sevmek lazım tabii ki. E, en önemlisi bu. E, şey, enteresan bir iş çünkü Bursa'da aşağı yukarı yüz elli kişi bu işi yapıyor. Önemini biliyoruz Bursa için. Trafikle ilgili, ulaşımla ilgili sıkıntıları biliyoruz. Biz hakikaten yani Bursaray şeyin, Bursa'nın bel kemiği. İşte o gün şey düştüğü zaman, yani o bir lodostan dolayı birkaç gün, iki gün çalışmadı trenler. Nasıl gideceğimizi bilemedik. Hakikaten e, trenler bel kemiği oluyor şeyin şehrimizde. Tabii treni tercih etme, etmenin sebebi de en önemlisi tabii ki zaman anlamında. Aşağı yukarı söylenen zamanlarda o istasyonda olunuyor. Bu trenin en güzel yanı budur aslında. Bizim bu saatlerle ilgili kabin bölümünde bulunan bir zaman çizelgemiz var. Orada on saniye bile yirmi saniye ileride geride olduğumuzu bize bildirir. Onu, tabii bizde de bir zaman zaman bir iki dakikalık sıkıntılar olabilir. Yolcularla ilgili bir problem yaşanabilir, hastalar olabilir. O yüzden tabii ki polislik, adliyelik bir olay olabilir. Oradan dolayı gecikebiliriz. Ama genel anlamda tabii ki performansımız yüksektir diğer lastikli tekerleklere göre. yedi saat aşağı yukarı sürüş yapacağız. Dolayısıyla zaman zaman ben küçük küçük şarkılar söyleyerek gidiyorum aslında. Ama kabinde arkada duymuşlar beni. Bir, bir baktım arkadan alkış sesi geliyor falan. Çok güzel sesiniz var diye falan bana bir e, teveccühte bulunmuşlardı. Aynı pozisyonda da şikayet eden de vardı. Merkeze aranmış. Şoförünüze dikkat edin. Acaba alkollü mü? Gibi şarkı söylüyor. Yani benim de mutlu olduğum bir an vardır belki. Bir şeye sevinmişimdir. İşe başlarken öncelikle iyi uyku almanız lazım. İyi uyumanız, iyi beslenmeniz lazım. Burada aşağı yukarı ilk, ilk molaya çıkışımız iki buçuk üç saat gibi bir dönem. Bu dönem tabii kendi sağlığımıza dikkat etmemiz lazım. Yediğimize, içtiğimize dikkat etmemiz lazım. Uykumuz önemli. Bir sporcu gibi aslında idmanlı gelmemiz lazım bu kabine. Akşam saatlerinde tabii vagonlar biraz daha boş oluyor. Ben hakikaten üzülüyorum. Yani boş koltuk görünce içim biraz üzülüyorum. Keşke hep dolu gitsek istiyorum. Çünkü hakikaten çok ciddi maliyetler var burada. Bakım çok maliyetli bir iş. Enerji maliyeti çok fazla. Böyle gece saatlerinde zaman zaman tabii seyrekleşince yolcular ben üzülüyorum açıkçası. Ne olur hep yani şey vagonlarımızı dolduralım diyorum Bursa vatandaşlarımıza, Bursalı hemşerilerime. Bizler üzülüyoruz hakikaten. Hep dolu gitsin istiyoruz.
Şu an Bursa'daki toplu taşımanın merkezindeyiz. Yani adeta kalbindeyiz. BURULAŞ Genel Müdürlüğü'ndeyiz. Burada araçların bakımları, teknik kontrolleri hepsi yine burada yapılıyor. Yani ulaşım burada başlıyor, burada son buluyor. Yapılan akıllı kavşak düzenlemeleri, sinyalizasyon çalışmaları Bursa trafiğini biraz daha rahatlattı. Ve bunun yanında metro istasyonunda yapılan besleme otobüs hatları da aynı zamanda Bursa'daki hafif raylı sistem taşımacılığının da yolcu sayısını artırmış oldu. Yolcu sayısı arttı, haliyle sorunlar çoğaldı diyebiliriz ama burası işte hafif raylı sistemlerin bakım merkezi. Buradaki hafif raylı sistem araçları tek tek her gün kontrol ediliyor ve Bursalılara daha konforlu bir ulaşım sağlanıyor.
Ben Muhammed Selman Yılmaz, Bursaray, BURULAŞ Bursaray Raylı Sistemler Araç Bakım Mühendisiyim. Size kısaca Burulaş'ın ne zaman kurulduğunu, kaç araçla kurulduğunu kısaca bir bahsedeyim. Bursaray olarak iki bin iki yılında atölyemiz kuruldu. Şu an Bursaray'ın Raylı Sistem Araç Bakım Atölyesi'ndeyiz. iki bin iki yılından beri emektar ustalarımız, personelimiz, uzman kadromuz, mühendislerimiz ve yöneticilerimizle birlikte Bursa halkına elimizden geldiğince güvenli, huzurlu yolculuk yapabilmeleri için hizmetler veriyoruz. E, kuruluşumuzda kırk sekiz araçla başladık. Siemens aracımız bunlar. Siemens B seksen araçlarımız. Akabinde Bombardier araçlarımızı aldık, otuz adet. Ardından Green City araçlarımızla yolumuza devam ediyoruz. Filomuzda şu an toplamda yüz otuz sekiz araçla e, raylı, hafif raylı sistem olarak işletimimize devam ediyoruz. E, günlük geldiğimizde, atölyemize başladığımızda arkadaşlarımızın ilk önce yaptıkları şey güvenlikli bir şekilde çalışabilme ortamını kendilerine hazırlaması. Nasıl hazırlaması? Öncelikle kıyafetlerini giymesi, iş kıyafetlerini, akabinde güvenlik ekipmanlarını uygun bir şekilde kullanması, baretini, iş güvenliği ayakkabısını ve yine kendi iş kıyafetimizde yine fosforlarımız bulunduğu için iş kıyafetlerimizi mutlaka giymemiz gerekiyor.
Geldikten sonra arkadaşlarımız güzel bir şekilde iş dağılımımız ortadaki masalarımızla, burada bulunan masalarımızla planlamanın öngördüğü şekilde arkadaşlarımıza dağıtılıyor. Herkese eşit yük olacak şekilde paylaştırılıyor. Arkadaşlarımız toplanma aşamasından sonra güzel bir şekilde işlerine yöneliyorlar ve günlük bakımlarımızı, planlı bakımlarımızı gerçekleştiriyoruz. Bir kısım personelimiz ise gün içerisinde gelen, aciliyet arz eden arızi bakımları mümkün mertebe hızlı bir şekilde güzel bir hizmet sunarak yetiştirmeye çalışıyorlar. Bundan yana elimizden geldiğince malzeme tedarik edilmesi, zaman ayrılması vesaire unsurları da sonsuz bir şekilde, kısıtsız, limitsiz bir şekilde güzel ve raylı sistem standardına uygun bir şekilde sağlıyoruz. Bunların en güzel yönü yolcularımızdan, bizim misafir olarak tabir ettiğimiz yolcularımızdan güzel dönütler almamız. Hizmetlerimizi ne kadar kaliteli sunar, ne kadar güzel hizmetler verirsek o kadar güzel dönütler alıyoruz. Ee, araçlarımızda klima sistemlerimiz olsun, e, araç sıklıklarımız olsun, sefer sıklıklarımız olsun. İster istemez aslında bizim yaptığımız hizmetin sonucunda güzelleşiyor. Nasıl oluyor bu? Bütün özveri, gayret ve e, nasıl diyeyim size, e, kalifiye olmanın verdiği tecrübe, bunlarla güzel bir hizmet sunuyoruz. Bakımlarımızda eksik bırakmıyoruz. Bütün bakımlarımızda öngörebildiğimiz, e, nasıl tabir edilir? Kestirimci bakımcılık, özellikle bunun üzerine düşüyoruz. Ve her türlü sıkıntıyı, sorunu, önemli sorunu bulan arkadaşlarımıza özel e, diyaloglar kurup e, teşvik edici etmenler sunuyoruz kendilerine, imkanlar sunuyoruz. Biz yaptığımız işi gururla yapıyoruz, huzurla yapıyoruz. E, çünkü kadromuz deneyimli kadro, kendimize güveniyoruz. Burada çalışan herkes tecrübeli. Temizlikçisinden yönetici, en üst düzey yöneticisine varana kadar herkes tecrübeli. Biliyorsunuz e, raylı sistem sektörü hızla büyüyen, çığ gibi büyüyen bir sektör aslında. Araçlarımızın e, yılları belli bir yaşa ulaşmış araçlarımız da var. Mümkün mertebe bunları da aynı kaliteye, standarda getirmeye çalışıyoruz. Belli başlı ekipmanlar ekleyebiliyoruz. Tabii bunların hepsi uluslararası raylı sistem endüstrisinin öngördüğü standartlar doğrultusunda gerçekleşiyor. Bunları kesinlikle göz ardı etmiyoruz. Bütün sıkıntı, sorunları bu şekilde aşmaya, çözmeye çalışıyoruz.
Zor işlerde bu bölümümüzde Burulaş'a gelerek hem deniz ulaşımını hem otobüs hem de hafif raylı sistemi inceledik. Bir başka programda yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.